Herkese merhaba arkadaşlar. Ada Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Ada Masalı dizisinin yıldızı Poyraz rolünü canlandıran Alp Navruz'dan setten yeni görüntüler geldi. Ada Masalı'nın 6. bölümünün setinde işte Poyraz'ın küçük set misafiriyle olan fotoğrafını paylaştı. Ben de sizler için Alp Navruz'un setten yeni görüntülerini videomda düzenleyip kanalımda sizlerin beğenisine sundum. Umarım memnun kalmışsınızdır. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.